Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Çimen neyse.
Çin daması.
Çillaması mı ne?
Çin daması.
Çin daması oynayacağız. Az önce yemek geldiği için videoyu durdurduk. Şimdi yine başlıyoruz.
<laughs> Tamam. Bana meydan mı okuyorsun?
Bence kaldığımız yerden devam edelim.
Ben yeneceğim seni. Hadi bakalım.
Hayır, yenemeyeceksin.
Evet, kameraman gelsin. <laughs>
Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam. Yine tekrar anlatırız.
Peru.
Hadi otur.
Baba, okulda palyaço Peru vardı.
Vaa. Bence tekrar başa geçelim.
Hayır.
Geçelim geçelim.
Tamam. Böyle daha kolay yapabilirsin baba. O kadar diziyorsun ki beklemekte. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Neyse.
Başlayalım mı?
Taş. Taş, kağıt, makas.
Aa, ben yendim. Makas mı yaptın?
Hayır, 3'te bitiyor. Taş, kağıt, makas.
1, 2, 3. 1, 1.
Bir taş.
Son. 1,
Taş, kağıt, makas.
2, 1.
Ben başlıyorum.
Başla bakalım. Ama ben yeneceğim.
Bakacağız. Belki yenemeyeceksin.
Hadi bakalım. Ben yeneceğim.
Bak ben şimdi ne yapacağım?
Böyle. Üzerinden atlayıp hamle kazanacağım ben her zaman. Sen unutuyorsun hamle kazandırmayı.
Beren, bütün taşlarını çık.
Bir dakika, ben şuradan şuraya oynadım.
Evet, hadi.
Oynamayı bilmiyorum ki.
Biraz hızlı. Evet, oyna. Biraz hızlı oynayalım.
Anne, sadakatsiz ne zaman başlayacak?
Biraz.
<laughs> Beren ya. Beren ya. Hadi bakalım. Hop. Hop.
Ben taşlarımı çıkaramıyorum hemencecik.
Hop. Hop. Hop.
Na da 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 da.
Hop.
Di du di du kopi.
Hop. Hı? Şimdi senin taşların üzerinden de atlayacağım. Hop. Hop.
Bakalım ben seninkinden atlayamayacak mıyım?
Hop. Hop.
Şöyle atlayabiliyor muydum?
Ne, yok yok, tek hamle Beren, tek bir tane. Heh. Hı.
Öyle oluyordu.
Hop. Nasıl yaptı anlamadım ama neyse. Beren hak yeme.
Beren, diğer taşlarınla da ilerle.
İlk önce bunlarla ilerleyeceğim. Bakalım kazanabilecek miyim?
Hop. Hop.
Ben soktum, sen sokamadın baba.
Hop. Bakacağız. Hop.
Tamam. Şimdi ben de Beren tek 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 gidiyorsun değil mi?
Beren, tek tek gitmek iyi değil dedim sana.
Hop. Evet, şimdi hepsini ben...
Peş peşe koyacaksın ki taşlarını, bir taş daha öne atlamış olacaksın, anladın mı?
Hop.
Ama yanlış oynadım.
Bak şimdi. Hop. Atladım. Sen atlayamazsın. Burada benim taşım var. Onunla atlayabilirsin, evet. Evet, bunu atlattım. Bunu da atlayayım.
O arkadaki taşları da ilerlet Beren.
Tamam.
Geride kalanları.
Dur be, sıra bende. Beren 50 kez oynamayacağım. <laughs> Dursana. Aha, atladım. <clears throat>
Ben kimden atlayacağım?
Bir saniye. Hop. Ben bilmem. Bunu aldım. Bunu geçtim. Ben kazanacağım. Evet. Bunlar tamam. Şimdi bunu geçtik.
Beren, arkadakilerle birlikte.
Bunu geçtik.
Tamam.
Tek taş değil.
Bunu geçtik. 2'ye 1 oynuyorum ya. Böyle olmaz. Hop. Bunu geçtim. Galiba ben kazanacağım.
Çünkü ben yanlış oynadım.
Ama söyledim sana.
Ben bilemem. <clears throat>
Hey, benim taşımı oynadı.
Hangi sen taşını oynadın?
Sen benim taşımı oynadı.
Ha, özür dilerim. Tamam. Tamam, sen oyna.
Şöyle yaptım.
Tamam. Tamam. Ya, dur o zaman ben oynayacağım. Bir dakika. <clears throat> Hop.
Yana git.
Buradan zıplatabilirdin. Hop.
<laughs> İstediğimi oynarım ya.
Hı. O zaman yenil.
Bana karışıyor.
O zaman yenilirsin.
Ben bunu niye sokmadım yakında yuvanın?
Hop. Hop.
Bir dakika. Ben bunu oynamazsam sıkışırım orada.
Ne? <laughs> Hop. Hop.
Hop.
Hop.
Hop.
Böyle.
<laughs> Sen kazanacaksın.
Böyle. Hadi. <laughs> Hadi.
Beren, dediğim gibi oynasaydın.
Hadi.
Ve sen kazanıyorsun.
Bitti. Ben kazandım. Evet.
Üf, yenildim.
Oyunumuz burada bitmiştir.
Bir şey. Baba.
<laughs> Söyle, tamam söyle.
İki tane çiçek yapalım, öyle video sonlandıralım.
Çiçek mi? Nasıl çiçek?
Yapabiliriz.
Ha, böyle mi?
Evet. Renkli yapalım, sonra video.
Ben anlamam, sen yap bakayım. Sen çiçekçi misin Beren? Bir tane çiçek.
Bir beyaz, bir yeşil mi? Tamam. Bu oyunumuzu ben kazandım.
Evet. Dur. Ne yaptıysan.
Evet, videomuzu kapatalım burada.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.